Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Yaz Şarkısı dizisi 8. bölümüyle pazar günlerinin vazgeçilmez diziler arasında yer alıyordu ama istenilen reytingleri elde edemeyince Yaz Şarkısı dizisi de final kararı aldı diyebiliriz arkadaşlar. Maalesef ki Yaz Şarkısı dizisi yayınlanacak olan 8. bölümüyle final yapacak. Peki kimler böyle bir dizi final yapmasına üzüldüler? Kesinlikle devam etmeliydi, bitmemeliydi diyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ama maalesef ki böyle bir dizide final yapıldı. Fox TV'nin yaz dizileri neredeyse birçoğu erken finalle bizleri şaşırttı diyebiliriz arkadaşlar. Düşük reytinglerinden dolayı birçok dizi final yaptı. Bunlardan bir diğeri ise Kısmet dizisi oldu. Kısmet dizisi de maalesef ki reytinglerinden düşüklerinden dolayı final kararı aldı. Dizinin sevenleri de tabii ki de bu karara tepki gösterdi ama maalesef ki arkadaşlar maliyetlerin yüksek olduğu için yapımcılar dizileri daha fazla devam ettiremiyorlar arkadaşlar. Onları da anlamak gerekiyor. Anlayacağınız arkadaşlar, Yaz Şarkısı dizimizde 8. bölümüyle final yapıyor. Yayınlanacak olan bu pazarki bölümde aramızdan ayrılacak dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.